Herkese merhaba. Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu videomda şirden ve şirden mayalı peynire dair güzel bilgiler paylaşacağız. Yanımda mühendis çoban e, Seyfettin Bey yanımızda. Hoş geldiniz Seyfettin Bey.
Hoş bulduk. Ee, bizi de misafir ettiniz. Çok da teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ee, bu şirden etkinliğinden dolayı da size ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, çünkü gerçekten kaybolmaya yüz tutmuş geleneklerimizi ve sağlıklı besinlerimizi e, bilinçli bir şekilde topluma ulaştırmaya çalışıyorsunuz. Onun için çok teşekkür ederim sizlere de.
Ben de size teşekkür ederim. Çünkü bu e, tek bir kişinin yapabileceği bir iş değil. Bu hepimiz, hepimizin, bizlerin, sizlerin ve sizlerin sayesinde olabilecek bu e, geleneksel kültürümüzü bir sonraki nesle taşımak için ortak çalışmamız olacak.
Aynen aynen. Çünkü gerçekten bir kişiyle iki kişiyle olacak değil. Aynı zamanda bir e, toplam bir toplum olarak bunu yaparsak ancak o zaman belki de bu muvaffak olacak. Yoksa bir kişinin iki kişinin çalışmasıyla olacak bir konu değil. Onun için de ben de eğer küçük bir katkı verebilmişsem sizin çalışmalarınıza ne mutlu bize.
Çok çok. E, e, mühendis çoban Seyfettin Bey, kimsiniz? Tanıtır mısınız kendinizi?
Ben şimdi zaten e, harita mühendisiyim. E, aynı zamanda da resmi bir kurumda çalışıyorum. E, tabii çocukluğumdan beri de çobanlık yaptığımız için, çobanlıktan sonra da mühendis olduğumuz için, aynı zamanda çobanlık da peygamber mesleği olduğu için dedik ki hem mühendisiz hem de çobanız. Mühendis çobanı da o şekilde oluşturmuş olduk.
Çok güzel.
E, tabii bu arada da mühendis çobana bir e, marka tescili yaptı, yaptırmıştım.
Evet, evet gördüm.
Marka tescilinden de haberiniz belki olmuştur. E, inşallah sizlerin de desteğiyle e, hem doğal ürünlerimiz daha ileri gidecek hem de mühendis çoban da bir marka olarak insanların kafasında güzel bir yer edinmiş olacak. Doğal yaşamı destekleme adına şu anda herhangi bir ticari bir şeyimiz yok ama insanları bilinçlendirmek için çaba sarf ediyoruz.
En büyük değer bence zaten bizden sonraki nesillere aktaracağımız bilgiler diye düşünüyorum.
Aynen.
Ee, şimdi bu önümüzdeki duran şeyler ne diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar bizim gerçekten çok lezzetli, çok kaliteli ve bizden sonraki nesle taşımamız gereken kaliteli peynirler. Şimdi görüntüsü size farklı gelebilir ama e, şimdi Seyfettin hocamız, mühendis çoban bize anlatsın bunlar nedir? Nasıl bir şeydir?
Şimdi önce şöyle anlatayım. Sizin şirdenizden başlayayım. Şimdi şirdenin kurutmasını siz çok güzel anlatıyorsunuz. Biz sizin kadar güzel anlatamıyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Ee, bu zaten şirdenimiz. Ee, bu şirden ile yapılan maya ile üretilen de peynirlerimiz. Şimdi burada e, şu gördüğümüz e, cheddar peynirinin birebir aynısı. Bizim eskiden atalarımız mağaralarda e, peynirleri olgunlaştırırlardı, dinlendirirlerdi, saklarlardı ve orada o mağaranın içerisindeki ortamla bir küf kaplardı. Önce e, Bu deriler e, kırmızı küf kaplayıp daha sonra küf e, tamamen kaybolurdu. Daha doğrusu küf değil de oradaki kıl var ya, hani derinin etrafındaki tüy ve kıllar, onlar dökülürdü.
Hı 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 hı.
Ama onun benzerini biz nasıl yapılabiliriz diye bir arkadaşımızla çalıştı.
Hı hı.
Biz de ona destek verdik. O da bize destek verdi. Karşılıklı etkileşimle e, mağarada bunlar bu hale geldi. Bunların daha farklı aşamalarını da yine e, yayınlayacağım ben de. Siz de tabii bunu gördünüz. E, sizin de çok tattınız zaten. E, farklı olduğunu gördünüz. E, biz istiyoruz ki bunu ev ortamında ya da köy ortamındaki hani bu mahzen gibi yaptığımız, e, ambar gibi yaptığımız yerlerde de yapabilir miyiz?
Hı hı.
En azından onu da konuşmuş olalım diye beraberce bir fikir mütalası yapalım. Arkadaşlarımıza da bir ışık tutsun. Belki merak edenler vardır.
Evet.
Belki yapmak isteyenler vardır. Bir katkımız, bir desteğimiz olsun.
Evet. Mühendis Çoban YouTube kanalında takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten e, tamamen doğal bir yaşam tarzını sizlere e, yansıt, yansıttığını düşünüyorum. Bunların da e, nerede çekildiğini YouTube kanalınızda paylaştı, paylaştı, paylaşacaksınız değil mi?
Hepsini paylaşacağız. Niğde'de bir arkadaşımızın mağarasında bunların hepsini çektik.
Merak edenler bunlar nasıl olmuş, nasıl bu ortama geliyor, nasıl böyle küf olmuş, sanırım onları da paylaşacaksınız.
Aynen, onların hepsini paylaşacağız.
Merak edenler oradan takip edebilir. Şimdi bunun Roquefort peynirine eşit değerde, kalitede olduğunu söylediniz değil mi?
Evet, evet.
Şu an e, olgunlaşma aşamasında bu.
Şimdi şu olgunlaşma aşamasını tam tamamlamadı.
Hı hı.
Ama bunun ikisi olgunlaşma aşamasını tamamladı. Ee, bundan sonra bunun etrafını biz e, sirkeli suyla yıkadıktan sonra küfüyle beraber kullanabiliriz. Çünkü sirkeli su etrafındaki bütün e, dış küfleri, olgunlaşmamış küfleri atıyor.
Küfürlü. Hı hı.
Sadece içerisinde faydalı kalan küfler kalabiliyor yıkadıktan sonra.
Hı hı.
Bunu küçük bir böyle fırçayla da daha hızlı yıkayabilirler. Bir şey, hayır, küfünü yemeyeceğiz.
Küfürünü yemeyeceğiz ama değil mi? Hı hı.
Sadece onun lekesi kalmış olacak. En dışında zar gibi çok ince bir lekesi kalacak.
Hı. O aromayı veren şey aslında küf.
Heh, o aromayı veren şey küf ve o küfünle olgunlaşması.
Evet, evet.
Ee, o veriyor bu aromayı. Ee, bu şekilde de bunu çok rahat tüketebiliriz. Ee, zaten yurt dışına çok giden arkadaşlarımız varsa orada bunların birçok çeşidini zaten görmüşlerdir.
Evet.
Biz aynısını ülkemizde kazandırmış olmanın gururunu yaşıyoruz.
Gerçekten çok çok değerli, e, hazine değerinde bir bilgi diyebiliriz aslında buna. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu siyahlaşmış, olgunlaşmamış hali gördüğünüz gibi siyah. Görüntüsüne aldanmayın ama ben tattım. Gerçekten mükemmel aromalı bir lezzeti var. Aroma seviyorsanız mutlaka denemeniz gerekir. E, bunu tatmadım ama bu olgunlaşmış hali, e, rengi kızarmış hali olgunlaşmış olduğunu gösteriyor bize.
Evet.
E, biz sadece bunu deride yapmıyoruz. Bu şekilde değiştirmiş oluyorsunuz yani.
Evet, deride yapmamamızın sebebi de şu. Şimdi yurt dışına ihraç edilmesi için deriyi Avrupa ve Amerika ülkeleri kabul etmiyor.
Hmm. Evet.
Biz kendimiz bunu Türkiye'de kabul ediyoruz ama Avrupa ve Amerika bunu kabul etmiyor. Oradan da ciddi bir talepler var.
Hmm.
Ee, bizim videolarımızla ulaşan e, yurt dışındaki insanlar buna talip oldular. Ancak e, deride olmamasını istediler. Biz de bunun denemelerini E, bu aşamaları da bitirdik. Bitirdikten sonra da inşallah yine onlarla paylaşacağız. Belki de e, yurt dışında farklı bir şekilde Türkiye'nin ismini duyurmuş olacağız.
İnşallah, inşallah çok güzel bir değer. Şimdi diyebilirsiniz ki bu küfler zararlı değil mi? Ki yurt dışına gidiyorsa emin olun nedir? Çok fazla testten geçiyordur.
Kesinlikle çok ciddi testten geçti. Sadece geçmediğimiz test e, deri idi. Deriyi de çıkartmış olduk. E, bu vesileyle daha farklı bir, e, daha onların standartlarını kabul edeceği bir ürün çıkmış oldu ortaya.
Evet, evet. Şimdi bunun küflendirmesi ve mağarada bekletilmesi haricinde buna, bu peynire değer katan en özel, en önemli özelliği nedir desem?
E, şirden mayası kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle şirden mayası.
İşte ben size diyorum ya arkadaşlar, neden şirden maya e, e, peynirini yapmalıyız? Neden şirden mayayı yapmalıyız? Bunun kanıtı. Lezzetine lezzet katan şirden mayası değil mi?
Aynen. Şirden mayası kesinlikle.
Şirden mayasıyla yapılmış, normal inek sütüyle yapılmış bir peynir.
Aynen, normal inek sütü ve koyun sütü karışık. Şimdi mesela şu sadece inek sütü.
Hı hı.
E, şu inek ve koyun karışık.
Hı hı.
Şu da yine e, sadece inek sütüyle yapılmış olan bir peynir.
Hı hı.
E, bunun içerisi aynı Kars gravyeri gibi delikli delikli olur bunun içi.
Oo.
E, çünkü bu farklı bir yapım tekniği var onun.
Hı hı.
Bunun farklı bir yapım tekniği var. Bunun farklı bir yapım tekniği var.
Evet.
Bunları zaten siz biliyorsunuz. Bunların hepsini paylaşıyorsunuz.
<laughs> İnşallah elimizden geldiği kadar.
Onun için de çok detaya girmiyorum. Detayı isteyenler de zaten Organik Annem kanalından hepsini izlesinler.
Sizde de evet, sizin de videolarınızda peynir yapmış mıydınız videonuzda?
<laughs> Evet, yaptım.
Değil mi? Peynir de yapmıştınız.
Birkaç peynirim de var benim yine.
Evet, evet. Böyle şimdi bu, şunu sordum hatırlayamadım ama bu ne kadar bekledi şu an?
Bu üç ay bekledi. dördüncü ayına girdi.
üç ay beklemiş. Hı.
dördüncü ayına girdi. E, bundan sonrası artık e, dört derece ile on iki ara-, derece arasında bekledi bu. Ondan sonra da bir derecelerde ya da sıfır beş derecelerde e, satışa ha-, hazır halde bekleyecek. Ne zamanki sevkiyat olduğunda e, satılabilecek duruma gelmiş olacak.
İnşallah. Bunu tattım arkadaşlar. Gerçekten o kadar muazzam bir lezzeti var ki. İlk başta tadı alamıyorsunuz ama o dilinizde çevirdikçe, çevirdikçe o aromalı tat işte ben buradayım diye açığa çıkıyor.
Evet.
Yani bir lezzet patlaması diyebilirim. Gerçekten süper bir lezzet. İnşallah ileride de bunların yapıldığı yerleri ben de birebir görmek isterim.
İnşallah getirmek isteriz, gezdirmek isteriz.
İnşallah.
Ee, ayrıca yalnız sizin bir peynirinizi de tattık biz. Kahvaltıda sağ olsun bize ikram etti.
<laughs>
O da çok güzel. Kendi el emeği tam olgunla, ama şöyle şimdi biz hani peynirin her aşamasını biliyoruz ya, olgunlaş ilk peyniri kestirdin bir tadını biliyoruz.
Ama biz olgunlaştıramadık tabii ki. <laughs>
İlk atıyorum e, bunun suyunu süzdün çıkarttın, onun tadını biliyoruz. Daha sonra ilk tuzladın, bu aşamalarda biz bunları yaptığımız zaman bunları biliyoruz ama bilenler için bunu ayrım yapmak çok e, rahat oluyor ama bilmeyenler onu tam bilmiyor.
Evet.
Ben o aşamadaki tatların hemen hemen hepsini biliyorum. Sizinkisi gerçekten çok güzel. Elinize, emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ki kaliteli sütler varsa kaliteli peynirler, kaliteli sütler ve pardon, kaliteli sütler ve peynir mayanız varsa kaliteli de peynirinizi elde edersiniz diyorum.
Aynen. Kesinlikle.
E, bu arada sarı un da getirmiş atalık unu için. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bunu da siz yetiştirdiniz değil mi?
Rica ederim.
Sarı atalık un.
Onu da aynen biz atalık buğdayımız, atalık buğdayımızla üretmiş olduğumuz unumuz bu.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Ee, çok güzel e, kurabiye, çok güzel poğaça ve ekmek yapabilirsiniz.
İnşallah.
Ee, hiç kepeği alınmamış ve ruşeymi hiç içerisinde alınmamış, tamamen tam buğday unu diyebiliriz.
Zaten satışını yapıyor musunuz bu arada?
Valla satışına henüz başlamadık ama bu yıl düşünüyoruz. Yani
Satışı, sarı buğday unu düşünenler hemen mühendis çobana başvursun diyelim.
yani şu anda hiç, e, başlamadık bugüne kadar, kendimize yetecek diye, çevremize yetecek diye.
Önceden ön talep oluşturabilirler belki.
Ha, olabilir e, ama talep eden olursa da kırmamaya çalışıyoruz.
İnşallah.
Çünkü peynir de isteyen çok aslında, onu da çok satışını yapmıyoruz ama e, bu aşamada, ilerleyen aşamalarda onu da önümüzdeki yıla kadar en geç onu da düşünüyoruz ciddi anlamda. E, çünkü çok fazla arkadaşlarımız yazıyor.
İnşallah.
Siz de biliyorsunuz, size de yazıyorlar. E, çok isteyen var. Ama ileriki aşamalarda e, satışa da onu inşallah hazırlayabiliriz diye düşünüyorum.
Sarı buğdayın gluten oranından bahseder misiniz? Gluten hassasiyeti olanlar için nasıl?
Şimdi orada şöyle diyelim, aslında içerisinde her buğday unu gibi bunun da içerisinde gluten tabii ki var. Ee, ama oran olarak düşük. Eğer yüksek hassasiyetli bir gluten hassasiyetiniz varsa kullanmamanızı öneririm. Ama gluten hassasiyetiniz yoksa e, çok rahat, sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz.
Evet, evet. Belki ekşi mayayla da glutenini daha azaltılabilir.
Yani onun teknik konusunu bilmiyorum ama zaten biz de normalde kullanırken ekşi maya kullanıyoruz.
Evet, evet. Hı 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 hı.
Mümkün olduğunca e, hatta bizde bir şey daha var. E, sizin bir, bir kere bir şey yapmıştınız galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Güzel bir pide yapmıştınız.
Hı hı.
Biz o pideyi normalde nohut mayasıyla yapıyoruz. Nohuttan yapıyoruz mayayı ve onunla da bir lokum ekmek diye Ezine'nin bir ekmeği var. O ekmekten yapıyoruz. Çok da güzel oluyor. Yani o şekilde de değerlendirebilirler. Nohutta gluten yoktur. O şekilde gluten oranı gittikçe azalabilir. İçerisine farklı bir e, şey girdiği için.
Doğru, doğrudur. Hı hı.
Yani hassasiyetli olan kişiler daha dikkatli kullanırsa e, daha iyi olur bu konuda.
Evet, evet. Ee, çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ha, eklemek istediğim e, aslında çok da bir şey kalmadı. E, hemen hemen peynir adına neredeyse ne varsa konuştuk. E, ben de çok teşekkür ederim sizlere. E, çok sağ olun. E, bizi de misafir ettiniz.
Rica ederiz. Hoş geldiniz. Yani aslında şöyle bir şey diyebiliriz. Peynir sevdalıları her yerde buluşur. Her yerde peyniri konuşur. Peyniri geleceğe taşımak için çalışır, çabalar.
Aynen.
İşte siz de arkadaşlar peyniri geleceğe, bizden sonraki nesillere taşımak için siz de bizimle olun. Bir süredir peynir yapımı ve peynir maya yapımına dair eğitimler düzenliyorum arkadaşlar. Eğer ki peynir yapımını öğrenmek istiyorsanız, peynir mayası yapımını öğrenmek istiyorsanız bu eğitimlere sizleri davet ediyorum. Hep beraber güzel peynirler yapalım istiyorum.
Mutlaka katılın arkadaşlar.
Evet, katılın, katılın.
Mutlaka katılın yani. <laughs>
Siz de bizden sonrakilere miras taşıyıcı olarak e, bu e, topluma adınızı yazdırın.
Aynen. Ee, şimdi bu kadar konuştuk arkadaşlar peynir hakkında ve eğitimleri hakkında. Ee, onun için de tekrardan teşekkür ediyorum Ayşegül Hanım'a.
Ben teşekkür ederim.
Ee, eğer bu videomuzu faydalı görmüşseniz, ki ben faydalı olduğunu düşünüyorum, peynir sevdalıları da faydalı olduğunu düşünüyordur.
İyi ki geldiniz.
Mutlaka beğenmeyi, hem Organik Annem kanalına abone olmayı hem de Mühendis Çoban kanalına <laughs> abone olmayı unutmayın ve oradan da takip ederek gelişmeleri, eğitimleri e, sürekli olarak e, canlı tutalım ve takip edelim.
Bizi takip edin.
Karşılıklı etkileşim halinde olalım. Bu arada evet, hep birlikte büyüyelim.
Hep birlikte büyüyelim, değil mi?
Bir de hani bizim ola ki unutma, unuttuğumuz bir konu varsa yorumlara da yazarsanız yorumlardan sizlere de hem e, Organik Annem Ayşegül Hanım hem de ben mümkün olduğunca cevap verip e, katkılar sağlamaya çalışalım sizlere.
Evet. Görüşmek üzere.